Yılın son gün batımı. İnşallah 2024'te böyle bir felaketle karşı karşıya kalmayız. Geleceğimiz için korkuyoruz. Onun için dikkatli olmamız gerekiyor. İnşallah 2024'te böyle bir felaket yaşamayız. Herkese iyi, mutlu yıllar diliyorum.
Çok güzeldi. Eğlendim bugün. Gelecek yıla inşallah daha iyi, daha sağlıklı, huzurlu, mutlu yıllar diliyorum. Bugün çok güzel bir gündü. Bu yılın son günüydü. Gelecek yıllarda da yine aynı şeylere, aynı böyle denize gelip böyle gezebilmek istiyorum. Ve yeni yılı herkese kutluyorum, yeni yılını.